Kanalına hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Allah razı olsun soran bütün kardeşlerime. Karşınıza Java yeşili bir M dördümüz var. Biraz bastık, modifiye falan filan. Yiğit Altınsoy'un aracı N G Garaj'dan. Ona da buradan selamlar olsun. Real Monaco haritasında, haritasında biraz şarkıyla Derya Bedavacı ablamın eşliğinde yan yan biraz akacağız. F otuz videomuzu sevmiştiniz. Umarım bunu da seversiniz. Genelde videolarımız Instagram'da short olarak da paylaşılıyor. TikTok'ta ve normal YouTube'da da paylaşılıyor. Ama YouTube'da paylaşılan videolarımız çok rağbet görmüyor. Umarım onlar da gitgide gelişecektir. TikTok üzerinden, Instagram üzerinden bizleri takip etmek için açıklama kısmındaki linklerden hesaplarımıza, sosyal medya hesaplarımıza gidebilir. Ya da Discord sunucumuzdaki sosyal medya hesaplarımız kısmından da yine TikTok ve, e, Instagram <laughs> hesaplarımıza ulaşabilirsiniz. G yirmi yedinin son durumu biraz bahtsız bir durum. E, buradaki eklenti tuşlarımız bozuldu. Pedal shifterlarımız arıza yaptı. Ee, birinin gözü değmiş olabilir. Vites körüğümüz yırtıldı. Üst kapağımız kayboldu, kırıldı. Ee, neyse problem değil. Bu zaten proje direksiyon olarak alınmış bir direksiyondu. Nasip olursa bir T üç yüz R S planımız var. T üç yüz R S alana kadar da bunu bir projelendireceğiz. E, direksiyon simidi değişikliği, işte vites körüğü değişikliği, işte bir şeyler bir şeyler yapacağız. Bunları da olabildiğince sizlerle paylaşacağız zaten. Umarım şimdiden video çok hoşunuza gider. Umarım beğenirsiniz. Like tuşuna basarsanız bizi teşvik edersiniz ve her gün daha çok güzel videolar çekebiliriz sizler için. Kendinize çok iyi bakın. Devam ki. Veriyorum parçayı, iniyorum aşağı, hadi bakayım. Kendimi göstermeden şurada şuradan vereyim. Hadi bakayım. Kusura bakmayın.
İflah olmaz bir kördüm. Yazmış ya
Aracımız mükemmel.
her gün sayıp sövdüm. Kantarım şaşmış nicedir. Ne uykusuz sarhoş kaç gecedir. Yüreğimi düşünüp kahredip üzüldüm. Sevda diye sorsa ne derdir?
Oo göbek. Severiz. Allah. Ha yine mi boş yere geldik? Yok. Var mı ya? Ya yol yok. Kusura bakmayın.
Söyle artık beni korumaya, gerekli duyguları sormaya. Bu halimin nedeni kendine değil de türlü türlü yalanlara yormaya. Bir daha da tövbe aramam, tanımam inan. Yoluma çıksan kaderime yazan, yazdığı gibi siler en azından.
Güzel, manzara güzel. Aa, yolu bilmiyorum. Yolu bilmiyordum.
Tanımam inan, yoluma çıksan belki canım yanar ama yandığı gibi söner en azından. Kalmadı demek ki sana bir hesabım. Kararlarınla peşime kaldım. Bir bildiğim yok ya da bir farkım yok. Bu benim dünyaya
Burada kapalı. Nasıl gezinti map'i lan bu?
Alır başımı çeker giderim. Ardıma bakmam tövbe.
Ne bu, sanayi mi?
Bir daha da tanımam inan. Yoluma çıksan belki canım yanar. Yandığı gibi söner en azından. Bir daha da tövbe aramam. Tanımam inan. Yoluma çıksan belki canım yanar ama yandığı gibi söner en azından. Bir daha da tövbe aramam. Tanımam inan.
Göbek.
Çıksan belki canım yanar ama yandığı gibi söner en azından.
Lan çekil. Derya ablamı bir daha dinleyelim.
Ben değilim bu gördüğün, iflah olmaz bir kördüğüm. Yazmış yazan sayfa sayfa, her gün sayı sordum. Kantarım şaşmış nicedir, ne uykusuz sarhoşum kaç gecedir. Yüreğime düşürdüm kaç hep üzüldüm, sevda değil olsa olsa geçerdi.
Ön tamponu verdik. Allah. Tampon mampon bıraktık.
Yazdığı gibi siler en azından. Bir daha da tövbe aramam. Tanımam inan. Yoluma çıksan belki canım yanar ama yandığı gibi söner en azından.
Bu da garaj. Ama burada kapalı.
Olsun, geziyoruz ya. Bir de işten oynayalım biraz.
Öyle alıştın ki beni kırmaya, gerek bile duymadan hiç sormaya.
Allah!
Bu halimin nedeni kendine değil de türlü türlü yalanlara yormaya.
İçeriden sevmiyorum bunu.
Bir daha da tövbe aramam, kanına inan, yoluna çıksam seni de kaderime yazan.
Her göbekte bir yan.
Yazdığı gibi silerim aklımdan, bir daha da tövbe aramam. Kanına inan, yoluna çıksam belki canım yanar ama yandığı gibi söner en azından.
Büyük göbek mi?
Kalmadı.